Hadi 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 hadi.
Var lan.
Hadi yüklen. Yüklen. Bak böyle.
<laughs> Nasıl bitiyor ya? Çek hadi. Çek çek baba. Çek çek baba. Çek.
Kameraya bak, kameraya bakalım, kameraya bakalım. İnek su içerken
Dede daha çekmiyor bak. Babam hiç çeker mi?
Fotoğraf çekmiyor ki kamera.
Ne kamerası ya?
Niye kovalamıyor?
Yanımdan gitmiyor. Gel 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 oğlum gel gel. Gel gel gel.
Toru toru. Gel şimdi.
Kamerada mı gerçekten baba?
Hayır.
Göstersene be. Gel bir göster.
Göstereyim işte.
Ya kamerada işte resmen ya.
Gel, gel.
Değil ya.
Resmen kamerada.
Hadi.
Kamerada.
Hadi sulayın bakalım hayvanları.
Nein! Sen gelme lan buraya.
Ya.
Kimse oraya geçmiyor.
Ben. Baba hadi hadi. Baba.
Hadi, hadi. Hadi. Bu çekim değil abicim bu. Kamerada.
Yok, yok.
Hadi, hadi, hadi. Karnından inek çıkmaz çıkacak lan.
<laughs> Nasıl çekiyormuş?
Çekmiyor kamerada.
Biliyoruz lan.
Biliyorum. Kamerada çekiyor. Hadi.
Hadi Fatih 60.
70
70. Hadi olsan 80.
80
Hadi Fatih 90.
90.
Hadi olsan 100.
Karada yüz.
Suda 100. Havada 100. Senin şimdi ben senin yengeni de öpeyim de.
Hey.
Öpeyim mi ben senin elinde? Allah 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 Allah.
Koşmuyor.
Ya suyu görünce uçar hemen.
Onlar su içsin, ben de onları seveyim.
Bırak olsan dur.
Koştu abiciğim.
2.
Dur lan dur. O şanlı kemerini görelim ha.
Ürkütmeyin canım hayvanları.
Bak yüce bak abi be. Bak ben.
Şimdi havuzun üstünün kapağı. Havuzun üstünde bak. Tahtaların üstüne otur. Yukarı, yukarı, yukarıda. Yukarı tahtaların üstünde bak. Kapak üstü. Elini biraz sol tarafında.
Ha.
Ha, kapat onu.
Tamam abi doldu. Ama bekle.
Tamam. Tamam.
Oh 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 oh.
Doldu. Doldu. Doldu.
Tutsun da yok.
Onu da saklanıyor ki. Memelerinin tam üstünde.
Baki bakıyor.
Çekin içeri al.
Oo!
Hadi hadi.
Taşıyor alıyorum.
Hadi.
Dede ip ayağını sokuyor. Kaçtın sen. Nereye bağladın dede?
Gel gel gel. Oha lan oha, kaç kişi gidiyoruz? Gel lan. Oraya gel. Gel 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 gel. Gel. Dede geliyor. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ulan öteki de çıktı dede ya.
Ulan sen de mi geliyorsun abi ya? Gel gel abi gel. Nereden geçiyorsun gel abi. Hadi bir gel abi gel gel. Gel.
Nereye gidiyor lan bu?
Allah.
Tuttum dede.
Gel.
Alo alo.
Gel gel.
Al dede.
Alo. Bırak lan benimkini.
Kulağına takıldı. Bırak bırak.
Kendisi gitsin o.
İpin lazımdı abi. Oo.
Gel.
Peki dedik.
Ya bırak. Bırak Ali abi. Ne? Ne? Şarkı da oynuyoruz da.
Allah.
Geçtim seni gel. Sen onu çekemezsin lan. Çekemezsin. Gel. Sen benim uyum. Sen benim oyumu bilmezsin. Gel lan şuraya gel.
Çekerim lan ben onu. Bırakın lan, bağlayayım. Bırakın lan. Fatih bak.
Lan sopamı attım sizin yüzünüzden.
Üfle lan üfle üfle bak.
Ensene yapıştırın. Üfle lan üfle. Bak şimdi ye.
Peki peki.
Üfle güzel. Allah yiyeceğim mi? Yerim ben yerden.
Bu bağlanmıştır arkadaşlar.
Allah! Elimden güzel bağla yalnız ha.
Yemek yedi. Al al.
Benimki söker möker.
Alo yesene be.
Dede sen bağla bununkini. Benimkinin huyunu bilmezsin sen Ali abi.
Tamamdır dede. Bitti bile.
3 dakikalık görüntü.
Görüntü bitmedi ulan.
Bak bak bak. Bak. Bak ne var burada. Senin için.
Dede bırak ben çıkarayım.
Alo alo bak kokla kokla.
Bırak.
Bak kokladın mı?
Sen çıkarmıyorsun, sen çıkarıyorsun.
Bu neye benziyor lan? Ot lan bu.
Yemez o. İstediği şey yer mi zannediyor?
Ben istediğimde çıkarırım.
Al al.
Haberiniz var mı?
Alo. O çıkartır benim kazığı.
Alo.
Benimki kazığı bir çıkardın mı bir daha sökemezsin.
Ne o zaman şuraya.
Bir daha koyamazsın. Dur benden ye.
Boklarını koy. Peki peki olmadı.
Gel.
Ben tavsiye
<laughs> Üstün senin kaşıntı ya. Üç kazığın büyüklüğüne bak ya.
Vur dede bir tane. Buyur. Buyur. Buyur.
Eline vurma da başka nereye?
Vurdu da geçti. Vurdu da geçti. Adam biri mi geçti?
İyi vur bir daha iyi vur bir daha.
Buradan biri.
Ben şurada dinleneceğim.
Niye orada dinleniyorsun sen?
Geleceğim. Uy burası daha iyi.
Allah Allah. Fatih yoruldun mu oğlum?
Evet.
Çok mu yoruldun?
Evet.
Ne kadar yoruldun?
Çok.
Ne kadar?
Çok.
Mesela?
30 kilometre gittiğimiz için yoruldum.
Nasıl 30 kilometre lan?
Tabii ya. Evin oradan bir çıktık döndük dolaştık. Böyle.
Anca 10 kilometre.
Ne 10 kilometresi? Salak mısın sen? Evin oradan bir başladık böyle.
Tamam. O kafana salak be, sus. Parmağın gitmiş ya.
Biliyorum.
Söz dinlemiyor. Ben sana demedim ayakkabı giy diye.
Bugün demedim.
Çoraptan patates çıkarmış.
Nasıl demedim ya?
O patatesini çeksene.
Çekme bana.
<laughs>
Nasıl olsa doldu. Çekemez. Deme baba.
Ha çekemem ya. Nasıl çekeceğim ki? Kart mı kalmış değil mi?
Evet.
Hafıza olmuş ama demokraside çareler tükenmiyor ama.
Hadi ya.
Şu an seni kameraya alıyor, haberin var mı?
Biliyorsun.
Hey beni çek. Merhaba telefonu beni çek. Kendini çekiyor.
Baba senin yüz akımın neden ters ya, Allah Allah.
Neden tersten çekiyor?
Hı?
Sen neden ters duruyorsun öyle, ters ters bana bakıyorsun?
Ben ne olsun, ben gidiyorum.
Ben bakarsam kötü olurmuş.
Abi şimdi 9-10 tane kız buraya geliyor. Sen kalksana lan oraya diyorlar. Büyükler sende. Sen kalkıyorsun arkana bir bakıyorlar hapishane.
Hayır lan gelsinler.
Şey sokumundan kuyruk sokumuna kadar yırtılmış.
Yırtılırsa yırtılsınlar.
Şey eşittir P, I, P, I.
Ben buradan böyle tutarım kızların birini. Kafadan.
Ya arkadan habersiz gelirlerse ya arkada.
Kafadan.
Ben buradan kontrol ediyorum arkayı. Habersiz diyorum, hiç haberin yok.
Aa, nasıl döndüm ne var? Gelsinler oğlum.
Gel bili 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 bili.
Arkama döner Çağırayım.
Ne çekiyorsun baba ya? Domuzlar geliyor.
Nerede?
Aha ben görüyorum. Kaçıyorlar. Ben görüyorum. Kaçıyorlar. Elindeki silahlar gelince kaçmaya başladılar.
Yalana bak.
İyi. Kaçtılar.
Ne yapıyorsun Oğuzhan?
He?
Ne yapıyorsun?
Seni çekiyor. Senden ne haber?